Boatman Türkiye'den hepinize selamlar arkadaşlar. Sizlere kumanda kullanımı ile ilgili ve sonar kullanımı ile ilgili birkaç bilgi vereceğim. Şimdi sonar kullanımımızı bir önceki videomuzda anlatmıştık. Kumanda kullanımı şu şekilde. Bu işaretleme yaptığımız yer. Buna iki defa bastığımızda konumunu işaretler. Yani 4 numara. Şimdi ben mesela 8 numaraya olta göndereceğim. Şimdi şöyle gösterelim. Evet. Şimdi botumuzu gönderdik. 8 numaraya göndereceğim. İlk önce sudan biraz uzaklaştırıyorum botu. Bu arada öncelikle şunu söyleyelim. Şimdi ev konumumuzu işaretleyelim. Şu gördüğünüz tuş, ev işareti var üzerinde. Buna basık tutuyorum. Şurada gördüğünüz gibi ev konumu sıfırlandı. Evet, burası artık bizim evimiz. Botumuz hemen önümüzde. Sonra gönderiyorum. Daha önceden işaretlemiş olduğum, şu tuşla iki defa basarak işaretlemiş olduğum noktaya, 8 numaraya, şu tuşa bir defa bastım. N, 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 yani no demek. Yes yaparsanız arkadaşlar bunları gittiğinde açar ve kendisi otomatik geri döner. Yani bunları bu şekilde yapın, kendiniz açın. Bir daha bastığımda gidiyor. İki defa bastığımızda evet, gördüğünüz gibi 8 numaralı yandı. Şu anda 8 numaraya gidiyor botumuz. Bu arada şunu çek bakayım oğlum.
Tamam.
Bu arada şunu da göstereyim. Bu tuşa basıp tutarsanız bu işaretlemiş olduğunuz konumu siler. İşaretlemek için de iki defa basıyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Bu tuşla da basık tutarsanız eve geri dönüyor botumuz. İki defa basarsanız da hangi numaranın üzerindeyse o numaraya botumuz gidiyor. Aslında çok basit. Yani şu tuşla işaretliyoruz. İşaretlemelerimiz bittikten sonra bu tuşla işimiz bitiyor arkadaşlar. Sonrasında sadece bu tuşla iki defa basarak gönderiyoruz. Basık tutarak da eve getiriyoruz. İlk göndermeden önce de ilk avluğa geldiğinizde şu tuşa, ev işareti olan bu tuşa basık tuttuğunuzda burayı işaretliyor. Yani önünüzü işaretliyor. Yani nereye giderse gitsin botunuz, eğer bu tuşa basık tutarsanız bu tuşa eve geri dönüyor. Biraz uzaktan tutalım. Komple gör kumandayı. Heh. Bu tuşa basık tuttuğunuzda eve geri dönüyor arkadaşlar. Şu tuş kalibrasyon tuşu. Buna basık tuttuğunuzda motorları resetliyor. Şimdi buradan görüyoruz. Buradan 62 metre uzaklaşmış. Gideceği noktaya da 71 metre, 70 metre görüyorsunuz. Yavaş yavaş düşüyor. Buradan da mesafe artıyor. Yani buradan kaç metre gönderdiniz? Şu 8 numarada işaretli şu anda. 8 numaraya kaç metre kaldı? Onların hepsini burada çok net görüyorsunuz.
Birazdan botumuz zaten yaklaşacak. 5 metre kaldığında yavaşlayacak ve noktaya gelecek yavaşça. Ondan sonra siz bu tuşa basık tutup bu kolu da ileriye iterek, şöyle göstereyim. Bu tuşa basık tutuyoruz şuna. Bunu da ileriye itiyoruz. Geri çekiyoruz. İleri itersek kapanıyor ikisi birden. Geri çekersek açılıyor. Kapak açma da bu şekilde. Yani bu tuşa basık tutuyoruz. Sağ sol yaparsak sağ ve sol kapaklar açılıyor. İleri yaparsak kapanıyor. Aşağı yaparsak açılıyor kapaklar. Sadece bu tuşa basık tutmamız gerekiyor. Bu da botumuzun ışık tuşu. Şöyle sonları da gösterelim. Bu gördüğünüz balıklar yine yeşil olanlar 1-1,5 kilo, 2 kilo gibi balıklar. Diğerleri daha küçük balıklar. Zeminimiz hafif çamur ama genel olarak sert. Yani herhangi bir şey yok. Temiz zemin, sert zemin. Şu açık sarı görülen yerler, yani şu zemin sert zemin demek. Yeşil olursa, koyulaşırsa zemin yumuşuyor arkadaşlar. Onun da bilgisini vermiş olalım. Boatman Türkiye'den hepinize selamlar arkadaşlar. İyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.